Merhaba, hoş geldiniz. Cihan Yaygın ben. Zuhal Müzik'te gitar satıyorum Kanyon mağazasında. Aynı zamanda müzikoloji öğrencisiyim. Doktora yapıyorum müzikoloji alanında. Size bildiklerimi, gördüklerimi anlatmak için buradayım. Başlıktan da anlayacağınız gibi Ibanez'in giriş seviyesi manyetiklerine bakıyor olacağız. İlk defa böyle bir video yapıyorum. Biraz heyecanlıyım da. Bunu da söyleyeyim de rahatlayayım. <laughs> Tekrar tekrar kayda girip çıkıyoruz. Neyse. Şimdi yapmaya çalıştığım şey şu aslında. Ibanez gitarların giriş seviyesini şu anki fiyatları itibariyle 30 bin liranın altında kalan, 2025'in Temmuz ayında 30 bin liranın altında kalan gitarlarının manyetiklerini birbirleriyle kıyaslayacağız. Burada parlak, tiz gibi bir takım laflar edeceğim. Karakterleri hakkında bir şeyler söyleyeceğim. Bunlar bu manyetiklerin kendi içinde birbirlerine kıyaslanmasıyla ilgili bir durum. Bir takım şeyler var. Şimdi bu testi nasıl yaptığımı falan anlatmam lazım. Siz de yeni bir gitar almak istiyorsunuz belki. Ve Ibanez'ler gözünüze çarptı. Ya da Türkiye'deki birçok kullanıcı Ibanez gitarların bu giriş seviyesi segmentindeki gitarlarını kullanıyorlar. Belki de onlara da aynı zamanda kullandıkları gitarların karakterlerini anlatacak bir video olacak. Bu böyle genel bir rehber, genel bir bilgi paylaşımı. Böyle bilgi kirliliklerini de önlemek istiyorum. Burada sadece manyetiklere odaklanıyorum. Çünkü bu yaptığım testte eminim ki sadece manyetiklere odaklandığımız bu test sayesinde bu manyetikleri alıp bir süpürgenin üstüne taksak o telden de alacağımız karakter neyse onu söylüyorum. Yani sizin kullanımcı deneyiminize göre, isteklerinize göre Floyd Rose'u olan olmayan, işte şu ağacı kullanan, bu ağacı kullanan gibi bu Ibanez'in geniş kataloğunda kaybolmanızı istemiyorum. Burada günün sonunda ses bir elektronik devreden çıkıyor. Bu bir elektrik gitar ve manyetiğin karakteri önemli bir belirleyici. Size birçok konuda yardımcı olacak. Belki sonda söyleyeceğim şeyi başta söylemem lazım. Ben burada Ibanez gitarlarının satışını yapmak için ya da burada size Ibanez gitarları övmek için bulunmuyorum. Eğer aradığınız şey bir Stratocaster'sa Squier'in bütün gitarları 30 bin liranın altında. Sizin bütçenize uyan bir Stratocaster satın almanız, istediğiniz Strato'nun, Squier Stratocaster almanız, istediğiniz gitarı sahip olmanız demek anlamına geliyor. Ya da yine Telecaster almak istiyorsanız en iyi seçim Telecaster'ın kendisi olacak. Fender'in alt markası olan Squier olacak. Ya da birazdan söyleyeceğim gibi bazı manyetikleri çok iyi yüksek gain'de ama siz eğer mutlaka metalciyseniz ve ben metal müzik çalacağım, bana yüksek gain'ci bir manyetik lazım diyorsanız Ibanez'in çok daha pahalı gitarlarına çok daha kolay şekilde yarışabilir JS11 Jackson'ın giriş seviyesi gitarı. Çok daha uygun bir fiyatla canavar gibi metal müzik çalabileceğiniz manyetiklere sahip olursunuz. Manyetiklere diyorum bakın. Gitar ve konfigürasyonlar başka bir şey. Fazla da sözü uzatmadan başlayalım Ibanez'in giriş seviyesi manyetiklere. En ucuz gitarıyla başlayalım. Infinity ile başlayacağız. Infinity R ve RS ya da RRS. RS single olanı, R humbucker olanı.
Şimdi şöyle bir durum var. Aslında Fender'in Stratocaster diye bir modeli var. 1950'lerde üretmişler ve bugün ürettikleri en ucuz gitar da bu Stratocaster'ın ucuz bir versiyonu. Ibanez de aslında bunu yapmaya çalışıyor. Ibanez'in ürettiği çok iyi gitarlar var. Üst segment çok amiral gemisi diyelim tasarımları var. Kendi markalarını tanıtmak istedikleri. Bunların ucuz yollu alternatifleri bu GIO segmentindeki gitarlar ve bu manyetiklerde bu gitarlarda bulunuyor. Kaldı ki bunun en iyi örneğini mesela bu Infinity'leri kullanan Kiko SP3'te, JEMJR SP'de görebiliriz. Ya da Paul Stanley Signature çok güzel görünen bir gitar. PS60'da yine bu Infinity manyetikleri görebiliriz. Ibanez'in. Clean ve drive'lar için uygun ama çok parlak karakteri olan bir manyetik bu. Drive'da özellikle single ve humbucker arasında böyle ton açısından inanılmaz bir fark yok. Drive'a geçtikten sonra bütün manyetikler single'da çalışsa, humbucker'da çalışsa aynı şekilde yüksek gain'deki o kötü performansı veriyor. Yani single'da böyle midli strat tonları ideal yere gelebiliyor clean'de özellikle. Ama drive'a geçtiğimizde maalesef istediğimiz tatmin edici tonları alamıyoruz. Özellikle böyle humbucker humbucker ve humbucker single humbucker gibi tonlarda böyle konfigürasyon bölünmelerle falan hiç böyle single bir strat tonuna yaklaşamıyor. O 5 yollu switch oldukça versatil ama tam bir Stratocaster tonunu elde etmek mümkün değil ve bu manyetiklerin benim fark ettiğim en tatsız tarafı böyle küçük hoparlörlü bir amfide, hoparlörün çapının küçük olduğu bir amfide drive tonları çok tiz ve kulak tırmalayan bir durumda bulunuyor. Ama çok çok fazla gitarda bu manyetik kullanılıyor. Muhtemelen sizin gitarınızda da bu manyetik var. Eğer giriş seviyesi bir Gio'nuz varsa GRG 320'de, GRGR 131EX'te, GRG 131DX'te, GRG 120 QASP'de, GRX modellerinin hepsinde bu manyetik var. Fiyat segmentini biraz açabilir. Konfigürasyonlar da farklı ama onunla ilgilenmediğimiz için söyleyeyim. AF, AS, AM gibi hollow body Ibanez'lerin de 55, 50, 53 segmentlerinde, yani 50 segmentlerinde yine bu manyetik kullanılıyor. Şunu da söylemem lazım. Belki de o hollow body gitarları bu manyetikler tek başına kötü yapabiliyor. Çünkü o gitarlardan beklenen şeyi hiç karşılamayacak ton karakterinde manyetikler. Buradan bu manyetikleri gömmüyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü bu gitarları test ederken dediğim gibi hep aynı manyetiğe, aynı setuplara girerek bunları işledim. Şöyle bir amfim vardı. Onun üzerinde bir takım ayarlar yapılmıştı. Bu ayarları bizzat ben bile yapmadım bazen. Gitarı bağladım. Sonra Infinity bağladıktan sonra Quantum bağladım. Quantum'dan sonra Classic Elite olan bir gitar bağladım vesaire ve böyle karşılaştırdım. Sonuçta ben eğer Infinity RS'li bir gitarı bağlarsam ondan güzel ton çıkartabiliyorum. Bu ayarı yapmak çok kolay. Bunlar birbirlerine kıyasla nasıl duyuldukları ve belki de ton arayışımızı biraz daha kolaylaştırabilir. Mesela IBZ6'ya gelelim. IBZ6 için düştüğüm not şu. Çok fazla bas karakterinin olduğu. Güçlü bir low end'e sahip oldu. IBZ6 manyetikler özel manyetikler. Görece daha az yaygınlar. Zaten kozmetik olarak da farklılar. Üstü tamamen siyah kapak var. Manyetiklerin kendisini görmüyoruz. Böyle siyah bir kapakla kapanmış durumda. IBZ kodlu manyetikleri Ibanez daha önceden kullanıyordu. Şu anda güncel olarak IBZ6 kodlu sadece bu modeller var. GRGR221PA'da ve GRG 121DX'te bu manyetikler var. Özel manyetikler görece daha az yaygınlar ama drive tonları ve gain için çok daha ideal görünüyorlar. Bu baslı doğası nedeniyle sert gitar tonlarında, high gain'de falan kulağı dolduran güzel bir tınısı var. Distortion tonları ama biraz aşırıya kaçabiliyor. Yani çok güçlü bir distortion tınısı bazen öyle ki amfinin imkanlarıyla böyle dizginlemenin zor olduğu da bir gerçek. Switchlerde de ton çeşitliliği var. Yani humbucker single'a bölünebiliyor yine 5 yollu switch'te. Bu sadece humbucker humbucker konfigürasyonuna sahip olan gitarlarda bulunuyor. Single'lar birazcık güzel hissettiriyor. Yani böyle bir single, iki single'ın aynı anda çalıştığı bir gitar tonu duyuyormuş gibi hissediyorsunuz ama günün sonunda öyle çok da derin bir şeyi yok. Ton yelpazesi yok rakiplerine göre. Rakipleri de yine Ibanez'in diğer manyetikleri. Ama çok güzel dolu dolu bir bass sound'u var. Bu tercih sebebi olabilir. Bir diğer manyetiklerimiz klasik elitler. Klasik elitler böyle ucuz yollu Les Paul manyetikleri aslında. Görüntüleri itibariyle de zaten böyle Les Paul'ün üzerindeki 57 Les Paul'lerin üzerindeki o manyetik görüntüsünü andırıyorlar. Sadece humbucker humbucker konfigürasyonunda bulunuyorlar. Yine 5 yollu switch var bunlarda da. Bunlarda da single'a bölünme durumu söz konusu ama bu manyetiğin en kötü tarafı şu. Eğer split kullanırsanız, single'a bölerseniz manyetikleri, manyetiklerden genel olarak kötü bir performans alıyorsunuz. Yani o single manyetikler hiç tatmin edici değil. Oldukça böyle volümü düşürüyor. Bariz bir volüm kaybı yaşıyorsunuz. Ama yani bu manyetikleri humbucker gibi kullanınca, humbucker olarak 3 yollu bir switchmiş gibi kullanınca gerçekten dolu dolu tatmin edici drive tonları alabiliyorsunuz ve drive'lar ve distortion'lar da oldukça güzel cevaplar veriyor. GRG 220 PA1'de, GRG 121 SP'de kullanılıyor ve hollow body'lerde AF75 ve AS73'te kullanılıyormuş. Bu gitarlarda da gerçekten hani o gitarlardan beklenen sesi artık alabilmeyi başarıyoruz klasik elitler sayesinde. Bu manyetiklerin üçü de IBZ6, Infinity RS ve Classic Elite'te pasif seramik manyetikler ve bunlar genellikle Çin üretimi gitarlarda kullanılan manyetikler. Şimdi gelelim herkesin gözdesi, canımız ciğerimiz olan Azes'e. Azes'in üzerinde, Azes segmenti gitarların üzerinde olan manyetiklerimizin isimleri Essentials ve Accord. Essentials single'ların ismi, Accord da humbucker'ların ismi. Bu manyetikleri özel kılan şey birlikte çalışma performansları. Ama önce ikisi de pasif seramik manyetik bu arada. Tek tek söylemiş olayım ben. Essentials'la başlayalım. Azes'in single manyetikleri. İdeal bir Stratocaster karakteri var. Midli tonlara sahip. Geniş bir ton derinliği var. Clean tonlar için çok ideal. Drive'a geçince yine tatmin edici drive tonlarına sahip. Paralel ve seri switch'inde yardımcı konumunda bulunuyorlar. Yani bu manyetikler birbirlerine seri bağlandıkları zaman oldukça farklı ton range'lerine de erişmeyi sağlıyorlar. Aslında hep akordlarla beraber çalıştıkları için biraz da o humbucker manyetiğin ton destekleyicisi gibi bir konumları var. Bu yüzden o konfigürasyon içinde çok kabiliyetli hale geliyorlar Essentials manyetikler. Yani belki Infinity RS'ler için elde edebildiğimiz tonları elde ediyoruz günün sonunda baktığımızda. Çok da bambaşka şeyler elde etmiyoruz ama içinde bulunduğu konfigürasyon ve Azes'in altere switch'i sayesinde çok daha kabiliyetli, çok daha üst segment bir hale geçiyorlar bu manyetikler.
Kurguyla uğraşırken bir kısa böldüm. Bunu not etmem gerekir. SA260FM gibi birkaç gitarda, Endonezya yapımı birkaç gitarda single manyetiklerin ismi Resolution. Quantum'la beraber kullanılan pasif seramik Resolution manyetikler de var. Bunlar için de söyleyeceğim her şeyi aslında demin söylemiş oldum. Azes'lerin single manyetikleri, Essentials manyetikleriyle Resolution manyetikler arasında çok büyük bir fark duymanız mümkün değil. Güzel pasif seramik manyetikler. Bu da not.
Accord manyetikler ise yine pasif seramik köprüde bulunan humbucker manyetikleri Azes gitarların. Burada cleanleri oldukça dengeli. Böyle agresif bir köprü manyetiği aslında. Bu drive'lar falan çok güçlü. Öte yandan paralel seri manyetikler Single'larla desteklenerek bağlanıyor bu manyetiğe. Örneğin orta kısma geçip altere switch'i açtığımızda Azes'te alttaki humbucker'la beraber diğer iki manyetik seri bağlı çalışıyor. Ve çok başka böyle hani diğer gitarlarında iki humbucker'lı gitarlarda falan duymayacağımız özel bir tını derinliğine ulaşıyoruz ki bu EQ ile falan desteklendiğinde de tadından yenmez tonlara erişebiliyoruz. Ama bu manyetiklerin şöyle bir durumu var paralel seride. Kendi içinde seri bağlanmıyor. Yani humbucker manyetik ikisi birbiri içinde seri bağlanmıyor. Paralel seri ne bilmeyen olabilir. Normalde bir manyetik paralel bağlandığında humbucker manyetiğin içinden devre tel titrediğinde ikisinden birden manyetikten aynı anda ses çıkışa gider. Biri düz bağlıdır, biri ters sarımlıdır. Seri bağlı da şöyle oluyor. Önce bundan gelen sesi alıyor. Tekrar bu üstteki manyetiğe gönderiyor. Ve ondan sonra çıkışa gönderiyor. Bu da birinde daha midli sesler, daha parlak sesler duyarken diğerinde daha mat sesler duymaya sebep oluyor. Ama düşünün ki Azes'te yani elde ettiğimiz ton sayısı 5 yollu sistem 10 farklı ton. Accord ve Essentials'ın birlikteliği burada çok tatmin edici oluyor. Geldik biz Endonezya segmentine, Endonezya üretimi gitarlara. Azes serisi dışında Essentials ve Accord'a veda ediyoruz tabii ki. Endonezya gitarların neredeyse çoğunluğunda Signature'lar dahil olmak üzere RG4 kodlu ve S5 kodlu bütün gitarlarında S5 500 ya da 400 ya da 42 diye okunabilir. Ya da S670QM, Jiva Junior, JEMJR gibi gitarlarda kuantum manyetikler kullanılıyor. Kuantum manyetikler benim favori manyetiklerim. Burada ilk defa humbucker manyetiklerde pasif seramikken single manyetikleri, kuantum single manyetikleri alnico, alüminyum nikel kobalt alaşımı bir yapıda ortaya çıkıyor. Böyle altıgen alyan cıvatası gibi görünüm bir böyle şey var. Görünümü var bu manyetiklerin. Görünüşleri de çok hoş. Ton yelpazeleri çok geniş. Volümle beraber, volüm derinliğiyle beraber çok iyi çalışıyorlar. Split'e bölündüğünde, yani split olduğunda, single'a bölündüğünde gerçekten performansları çok iyi. Fakat yani single'a bölündüğünde şunu da fark ettim ben. Basları birazcık kaybettiği oluyor bu kuantum manyetiklerin. Ama çok çok da elzem bir fark değil. Gerçekten çok elzem bir fark değil. Onu bilince onu böyle ton potansından dengeleyerek, biraz tizleri alarak, bir şeyler yaparak ideal bir yere getirebiliyoruz. Kuantumlar çok versatile manyetikler. Yani çift humbucker, humbucker single humbucker ve humbucker single single konfigürasyonlarında karşımıza çıkabiliyorlar. Ki dediğim gibi hep single'ları alüminyum, nikel, kobalt. Bunların içinde bazı konfigürasyonlarda, örneğin humbucker humbucker konfigürasyonlarında saptaki manyetik kendi içinde seri bağlanabiliyor.
Ki bu çok özel bir durum. Diğerlerinde altere switch varsa eğer gitarda bağlanıyor ki çoğunlukla kuantum manyetikler altere switch ile beraber eşleşmemiş şeylerdi. Ibanez'in bu giriş seviyesi gitarlarında gördüğüm kadarıyla. Şimdi görece mat karakterleri var. Ama drive katında düşük volümle dengelenebiliyor. Sıcak soundlar elde etmeye çok açık, çok transparan. Hani amfinin içinden almak istediğimiz tonları böyle çok güzel süzebildiğimiz manyetikler. Haliyle dediğim gibi Jiva Junior'da, Jem Junior'da, RGRT 421'de ya da RG 442 400'lü okuduğumuzda dediğim gibi hepsinde görünebiliyor. Ekranda görüyorsunuzdur bu gitarları da. Oldukça geniş kabiliyetli manyetikler diyebiliriz kuantumlar içinde. Sanırım bu kadar yeterli. Ve son aşamaya geldik. Dedim ya altere switch'ler yok kuantum manyetikte. Altere switch'lerin devreye girdiği ve bu yıl tanıttıkları Ibanez'in mükemmel iki gitarı var. AZ22 S1F, AZ24 S1F. AZ22 ile başlayalım. AZ22'nin üstündeki manyetikler Ibanez Classic Custom diye geçiyor. Bunlar aslında klasik elitlerin üst versiyonu. Görüntü olarak klasik elitlere benziyorlar. Ama üst versiyonları Altere Switch ile beraber single coil'de böyle yine pasif Alnico manyetikler, humbucker'da da pasif seramik manyetikler var. Böyle çok geniş güçlü çıkışları var. Geniş low end'leri var. Single'lar böyle mat ve midler çok dengeli. Low end zayıf ama humbucker yine çok dengeli falan. Ibanez Modern Custom'da yine çok dengeli ve sadece humbucker konfigürasyonunda bulunan Alnico manyetikler, pasif Alnico manyetikler. Tam bir fiyat performans canavarı. Bu geri kalan alttaki bütün gitarların yaptığı her şeyi çok iyi yapıyorlar. Humbucker olmasına rağmen single'a bölündüğü zaman canavar gibi çalışıyorlar. Ama şöyle bir şey var. AZ22, AZ24 segmentinde artık gitar ısıtılmış akçaağaç sapla, kilitli burgularla falan geliyor. Burada artık işte ağaçtan öte, yani işte ağaç ve konfigürasyon konuşmuyorduk ya. Burada ağaç, konfigürasyon vesaire konuşmamız lazım. Hem çok iyi manyetikler var hem çok iyi bir gitar söz konusu. Zaten burada o kadar çok bariz avantajı var ki AZ22'nin ve AZ24'ün ki 30 bin civarında artık fiyatı, yani 30 bine çok yaklaştık. Bundan bir sonraki gitar 30 binin üstünde kalacak demek. Yani verdiğin paranın da hakkını alıyorsun artık bu noktada. Sanırım şu noktada piyasadaki en rakipsiz marka gitarlar için en rakipsiz manyetiklerde AZ24 ve AZ22 S1F'ler oluyor. Drive'larda vesairede her yerde de her işi yaparken çok iyiler. Ama dediğim gibi Eğer istediğiniz cayır cayır yüksek gain, high gain ise bunu çok ucuz yolla elde etmek için başka markalara bakabilirsiniz. İstediğiniz çok tertemiz clean'ler elde etmekse ve Strat tonları ise, Telecaster tonları ise doğrudan Squier'e başvurabilirsiniz. Ama Ibanez manyetiklerde de böyle her şeyi yapabileceğiniz çok farklı görünüşlere, çok farklı renklere, çok farklı kasalara sahip gitarlar söz konusu. Ibanez Modern Custom ve Ibanez Classic Custom'ı da böylece söyledikten sonra neler yaptık bir hatırlayalım. Neler var elimizde. Son bir kez üstünden geçip bitirelim. Basitçe Infinity R ve RS var. En ucuz manyetikleri. Ne dedik? Tonları çok derinlikli değil. Drive'da single olması, humbucker olması bile fark etmiyor. Çok yırtıcı, kulak tırmalayan seslere sahip. IBZ çok bas seslere sahip. Klasik elit için en önemli söylememiz gereken şey sadece humbucker olarak kullanılınca güzel. Single'lar kullanılınca biraz cortluyor. Essentials ve Accord birbirleriyle beraber çalıştıklarında çok iyi çalışıyorlar. Altere Switch'te çok fazla şey yapabiliyorlar. Çok çok kabiliyetli bir Strat. Quantumlar dediğim benim favorim. Her şeyi yapmaya çok muktedirler. Elinizin altında adeta sanki amfinin drive katını çalıştırıyormuşsunuz gibi cevap alabiliyorsunuz doğru bir ayar yaptığınızda. Yani ses çok bas ama drive'ı açıp volümü kısıyorsunuz ve artık seslerde tizler oluşmaya başlıyor. Ve clean tondasınız hala. Volümü biraz daha açıyorsunuz ve drive gelmeye başlıyor gibi. Orada böyle çok ince, çok hassas ayarlara potanslar çok güzel cevap veriyor. Quantum'u bu yüzden seviyorum. Ibanez Classic Custom ve Ibanez Modern Custom'larda yani şu anda biraz rakipsiz görünüyorlar tabii ki bu segmentin içinde. Okey, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuştur bu video. Daha detaylı başka konfigürasyonlar çok kişisel tercihlere girebilir. Yani hangi ağaç olduğu, hangi gitar olduğu da çok fazla modelde var. Ama manyetiklerden alacağınız cevaplar bunlar. Ayarlarınızı, sistemlerinizi buna göre yapmanızı öneririm. Bunları göz önünde bulundurarak yaptığınız tonlara tekrar bir bakın. Mesela sadece tizleri sonuna kadar kapattığınızda yeni bir gitara ihtiyacınız olmadığını fark edebilirsiniz. Belki de amfiniz ve manyetiğiniz çok fazla tiz ses üretiyordur. Bu genel bir sorun. Ya da çok fazla bas ses üretiyordur. Basları çok kapatmak size istediğiniz tonlara ulaşmanıza kolaylıkla sağlayacaktır. Ucuz gitarlar, giriş seviyesi gitarlarda radikal ton değişiklikleri istediğimiz sesi üretmekte çok önemli. Ibanez'in bu segmentindeki manyetiklerini incelediğinde benim karşıma çıkan en önemli bilgi de bu oldu.
Belki başka videolar da yaparım. Yapmak da isterim. Bu bir deneydi, bir süreçti ve bu süreci tekrar değerlendirmek isterim. Dediğim gibi bu manyetikleri aldım. Bu manyetikleri olan gitarları aldım ve aynı setup'ta 5 farklı amfiye girdim. Bunlardan bir tanesi lambalı amfi kafa kabindi, bir tanesi 100 watt'tı, bir tanesi 50 watt'tı, bir tanesi ev tipiydi. Ve bunları farklı amfilerle çalan müşterileri dinledim. Onların gitarlarında nasıl tonlar aldıklarını duydum. Vesaire ve işte böyle bir şey ortaya çıktı. Evet, bugünlük bu kadar diyelim. Fazla uzatmayalım. Hoşça kalın.